Mesela diyelim ki sen sakalları olunca çok sevmiyor musun?
Hayır.
Neden?
Çünkü sakallı hiç güzel değil.
Kimin sakalları var?
Anne, dedemin, bir de annemin yok. Annemi çok seviyorum.
Kimin sakalı var? Kimi sevmiyorsun?
Dedemin sakalları var, bir de babamın, bir de
Babanın sakalları seni rahatsız mı ediyor?
babam. Evet. Ama benim sakallarım yok. Çünkü kestim. Bazen oluyor, değil mi?
Uzayınca kesiyor musun?
Evet.
E baban da kesiyor değil mi senin için sakallarını?
Evet.
Sen ne diyorsun babana?
Aferin diyorum.
Baban sakallarını kesince aferin mi diyorsun?
Evet.
Aa, sakalsız öpülmek mi hoşuna gidiyor?
Ben şimdi bunu alacağım.
Ne yapıyorsun canım? Ben alırım, ben alırım. Dur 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 dur. Lütfen, lütfen Sıla. Televizyon düşer. Lütfen, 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 lütfen.
Tamam.